İyi günler diliyorum sayın üreticiler ve değerli meslektaşlarım. Ben Doktor Hasan Ay, arpa ve buğday ıslahçısıyım ve Doğu Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Bugün size Çukurova bölgesinde arpa tarımı ile ilgili bazı bilgiler sunmak isterim. Neden Çukurova bölgesinde arpa denildiği zaman bölgede ekim alanı itibariyle az olması hasebiyle bu soru akla gelebilir. Bir, topraktan tuz kaldırması diğer bitkiler yönüyle bir avantaj ortaya koymakta. Erkenciliği, buğdaya göre biraz daha erken hasat olması bir 15-20 günlük erkenciliği oluyor yere göre değişmekte. Bir de beta glukan içeriği itibariyle insan sağlığına etkileri yönüyle arpanın artıları var. Şimdi bunu değinmeye çalışacağız. Bizim burada yaptığımız çalışmalarda amacımız, arpa ile ilgili yaptığımız çalışmalarda amacımız bölge koşullarına uyumlu, yüksek verimli, yemlik kalitesi iyi, yatmaya ve hastalıklara dayanıklı yemlik arpa çeşitlerini geliştirmek bizim amaçlarımızın arasında. Biz bu çalışmaları yaparken bitkinin tarladaki gözlemlerini, hastalıklarını, verim ve kalitelerini detaylı şekilde inceledikten sonra çeşitlerimizi piyasaya sürüyoruz. Tescil enstitüne başvurarak tescil ettiriyoruz. Bölgemizdeki görülen arpa hastalıklarına şöyle özetçe bakarsak, bu arpa yaprak lekesi hastalığımız, bu bitki artığı ve tohumla taşınıyor. Gördüğünüz gibi yaprağın üzerinde bir su damlası şeklinde başlıyor ve yaprağın her yerine yayılıyor. Bunun nemli ve serin koşullar bu hastalığı arttırıyor. Münabe yapma tavsiye ediliyor. İyi sürüm yapılmalı. İlaçlı kontrolü biraz zor. Çünkü yağış arttırdığı için bölgemizde o dönemde yağışlı olduğu için bu sıkıntı oluşturuyor. Dayanıklı çeşit kullanmak en büyük çözümler arasında. Arpa çizgili yaprak lekesi bir diğer hastalık. Bu da tohumla taşınan bir hastalık. Gördüğünüz gibi yaprağın iki tarafında şeritvari çizgiler şeklinde oluşan ve sonra bitkinin büyük kısmını öldüren bir hastalık. Bunda nemli koşullar bunu da arttırıyor. Temiz tohum kullanmalı, ilaçlı mücadele yapılmalı ve bunda da gene her zaman olduğu gibi dayanıklı çeşit kullanmak ön plana geçiyor. Arpa ağ benek hastalığı gerçekten bölgemizde bir sorun ve çok yaygın şekilde bulunuyor. Bununla ilgili çalışmalarımız yoğun devam ediyor. Buna dayanıklı çeşit geliştirmek de çalışmalarımızın arasında. Burada da nemli koşullar burada da sıkıntı oluşturuyor. Külleme, bir diğer arpa bölgemizde görülen hastalık külleme hastalığı. Beyaz beyaz kül şeklinde yaprakların üzerinde alttan yukarıya doğru başlayarak başağa kadar çıkabilmekte yağışlı yıllarda. Buna da dikkat etmek lazım. Bu hastalık olmadan ilaçlama yapmak lazım bölgede arpa tarımı yapacaksak. Yine arpa yaprak pası veya kahverengi pas dediğimiz yaprakların üzerinde kahverengi kahverengi püstüllerin olduğu bir hastalık bu. Bu da son yıllarda atağa geçti. Buna da dayanıklı çeşit geliştirmek bizim çalışmalarımızın arasında. Bu amaçla yaptığımız uzun yıllar çalışmaları sonucunda iki tane çeşidimiz tescil edildi. Bunlardan biri ay çeşidimiz kavuzlu arpa grubunda. Yemlik olarak biz bunu geliştirdik. Bunun başaklanma süresi 113 gün. Yani Çukurova bölgesinde arpa yaklaşık Şubat sonu, Mart'ın başlarında başaklanmakta. Bu çeşidimizin maksimum verimi 777 kilogram ve 1000 tane ağırlığı 43 gram, protein oranı 14, bunun beta glukan oranı 5.13. Hastalıklara dayanıklılık durumu da arpa ağ benek hastalığı, kahverengi pası hassas bu çeşidimiz. Çizgili yaprak lekesine dayanıklı, küllemeye orta dayanıklı, rasta da dayanıklı olarak tescillendi bu. Bunun tarladaki görüntüleri, bir diğer görüntü başaklarının yapısı. Yine tohum ve başaklarının yakından bir görünümü. Bunun yanında yaptığımız kavuzsuz arpa çalışmalarımız da bulunmakta. Kavuzsuz arpanın kavuzlu arpadan farkı var. Danenin üzerindeki kavuzlar bunda hasat ve harmanda büyük kısmı ayrılıyor. Bir kısmı üstünde azıcık bir işlemle kolaylıkla ayrılıp buğday şeklinde, buğdaya yakın bir tarzda çıkabilmekte. Burada da arpa tanesinin kesitini görüyoruz. Arpa tanesinin kesitine baktığımız zaman bu mavi renkli gördüğümüz renkler arpa tanesinin içinde bu beta glukan olarak görünüyor. Yani arpa tanesinin ununu alıp tükettiğiniz zaman, un yapıp tükettiğiniz zaman beta glukanı direkt almış olursunuz. Beta glukanın insan sağlığı üzerine etkileri de var. Bağışıklık sistemini güçlendirici, kalp damar hastalık riskini azaltıcı, kolesterolü düşürücü, kalp krizi riskini azaltıcı, kan şekeri seviyesi ve beslenme alışkanlıklarını değiştirerek kilo vermeye yardımcı, Kolon kanseridir, diyabettir, bunlara karşı insanı destekleyici özellikleri mevcut. Bu yüzden bunun günlük 3 gram tüketilmesi öneriliyor. Bu da bir dilim ekmek, arpa buğday ekmeği karışımıyla yapılan bir dilim ekmek veya bir tas, bir tabak çorba içtiğiniz zaman bu ihtiyacınızı gideriyorsunuz ve uzun süre sizi tok tutmasıyla arpa diğer bitkilerden bir miktar öne çıkmakta. Yine yaptığımız çalışmalarda da biz bu ekmek rengini bu şekilde buğday ununun içine arpa unu konulduğu zaman ekmeğin yapısında renginde bir esmerleşme, bunu gördük ve bir yoğunluğunda da bir artma oluyor. Biraz daha böyle hacim, viskozitesinde bir artış oluyor. Şimdi bu amaçla geliştirdiğimiz Türkiye'nin ilk geliştirilen tescilli bir çeşidimiz var. Güldeste arpa çeşidimiz %5.7 kavus beta glukan oranı var. Bu Türkiye'nin en yüksek oranı ve ilk 6 sıralı arpa çeşidi bu. Ve kavuzlu arpalar kavuzsuz arpalara göre yapısındaki bir değişiklikten dolayı bu kavuzları hasatta harmanda ayrılıyor. Bunun kendi genotipik yapısından kaynaklanıyor bu. Arpalı ekmekle ilgili yapılan çalışmalarda %30 arpa unu, %70 buğday unu karıştırılarak yapılan ekmek en iyi sonucu verdiği, en iyi ekmek elde edildiği sonuçları var. Biz esasında özlem duyduğumuz, arzu duyduğumuz bu arpa katkılı ekmeklerin Türkiye'de ekmek üretilen alanlarda değerlendirilmesi ve bunun ülkemizin insanına bunun kazandırılması ve insan sağlığına pozitif etkilerinin tüm topluma yayılması en büyük arzumuz arpalı ekmek üreterek halkımızla bunu buluşturmak. Yine Güldeste arpa çeşidimiz 2020 yılında, yani bu yıl tescil oldu. Türkiye'nin ilk 6 sıralı ve beta glukan oranı en yüksek kavuzsuz arpa çeşidi bu. Bu da gün sayısı 112 gün. Yani yaklaşık Şubat sonu Mart başlarında başaklanıyor. Bu çeşidimiz 541 kilogram ortalama verimi var. Maksimum 587 bu bizim çalışmalarda. Ama sahaya götürdüğümüzde bunun 680 kilogram 80 dönüm ortalaması şeklinde biz verimleri de aldık. Yani sahada biraz daha kendini ispat eden bir çeşit oldu. Gerçekten tane iriliği yüksek. Bu çeşidimiz hastalıklara da mutedil noktada dayanıklı ve biz bunu çiftçimizin, üreticimizin beğenisine sunmuş bulunmaktayız. Şu anda üretimi yapılmakta her iki çeşidimizin de.
Bu da güldeste çeşidimizin başak yapısı ve bitki boyunu burada görebiliyorsunuz. Başağı gerçekten uzun. Kılçıkların ucundaki pembelikler karakteristik özelliği. Tarladan bir görüntü. Yine tohumunda dedik ki buğday gibi olanlar var. Böyle dikkat ettiğiniz zaman, yakından bakıldığı zaman buğday tanesine benzer kavuzsuz olanlar olduğu gibi üzerinde bir miktar kavuz olanları da görebiliyorsunuz. Azıcık bir işlemle o kavuzların rahatlıkla döküldüğünü görebilirsiniz. Diğer kavuzlu arpalarda bu işlemi yapmanız çok zor. Yine yaptığımız demonstrasyon ve deneme çalışmalarında geçen yıl Osmaniye'de yaptığımız bir çalışmada ay çeşidimizden 760 kilogram maksimum verim aldık. Diğer çeşitler ve standartlar, karşılaştırmalar aşağıda görünüyor. Onlardan daha yüksek bir çeşidimiz. Kavuzsuz arpamız Güldeste 566 kilo burada verim verdi. Denemenin ortalaması 539 kilogramdı. Yine 2019 yılında üreticiye verdik. Üretici arazisinde kendilerinin denemesini istedik. Tarsus Tarım İlçe Müdürlüğü aracılığıyla bu demonstrasyon çalışmaları yapıldı. Orada yürüttüğümüz çalışmalarda ay çeşidimizden 242 kilogram, güldeste çeşidimizden 137 kilogram, yerel çeşide göre verim artışı sağlandı. Bu yaklaşık yüzde olarak %78, %44'e tekabül ediyor. Aynı zamanda hektolitre oranları yerel çeşide göre yüksek olduğu için biz bunu Tarsus Ticaret Borsası'nda kıymetlendirin şeklinde nasıl bir alım yaparsınız bu ürün geldiği zaman? Yine orada hasat edilen üründe yaptırmıştık bu çalışmayı ve söylenen şuydu: yerel çeşitten ve orada işlem gören ürünlerden 200 kuruş daha pahalı alabileceklerini söylemişlerdi. Bu da üreticimizin hem daha fazla ürün, daha pahalı ürün satması anlamına geliyor. Yine 2020 yılında bu yıl benzer bir çalışmayı yine Tarsus Tarım İlçe Müdürlüğü aracılığıyla Nemiroğlu, İncirgediği, Koçmarlı'da yaptık. Güldeste ve Ay çeşidimizle. Orada da görüldüğü gibi yerel çeşitten Güldeste'yi ovada 680 kilogram bu araziyi gerçekten orada yerinde de gördük. Güzel bir arazi ve 80 dönümlük bir alanda 680 kilogram verim alınması, yani buğday benzeri bir verim alındı orada. Yerel çeşitten 180 kilogram biz sadece kıyasladık. Burada kristalden 26 kilogram, Öbür yerli arpadan da 56 kilogramlık, %56'lık pardon, %56'lık, %26'lık farklar oluştu. Bu da üreticimizin bu iki çeşidimizi tercih ettiğinde her halükarda kendi ektiği yerli ürüne göre daha fazla ürün ve daha pahalı satabilme imkanı sunuyor. Bu da bizim için bir mutluluk kaynağı. Yine çalışmalarımızı arazide çiftçilerin yaptığı arazilerde bizzati görerek oradaki çalışmaları bizzati başında durarak biz yürütüyoruz. Burada sağdaki Tarsus Ticaret Odası Başkanı Veys Bey, en soldaki Hayri Bey Tarım İlçe Müdürümüz, ortadaki de bendeniz. Biz yapılan demonstrasyonu yerinde görmüştük. Oradaki bir görüntü, oradaki bir buradaki çeşidimiz gene Güldeste. Yine arpalı ekmek dedik. Arpalı ekmeği bir tanıtımda kaymakamların, Kaymakam Bey'in ve diğer bürokratların bulunduğu bir ortamda biz tanıttık. Burada basına yansıyanlar oldu. Melezleme çalışmalarımız var. Melezleme çalışmalarımızda da beğenilmeyen bir özelliği biz bir çeşitten çıkararak daha iyi bir özellik aktararak yeni çeşit elde etmek için bu çalışmaları yapıyoruz. Bizzati arazide yapıyoruz bu çalışmaları. Hasat makinamızdan bir örnek. Burada da arpalı ekmek yapmıştık. Arpalı ekmekle ilgili bir görüntü ve yaptığımız ekmek de gayet başarılı ve beğenilen bir ekmek olduğunu da test edenler, yiyenler gördüler ve ifade ettiler. Ekim bakımı olarak biz nasıl tavsiye ederiz? Dekara 450 tane tohum atmak lazım. Gübreleme olarak 606 veya 8 kilogram fosfor kullanmalı. 12-15 kilogram azot kullanmalı. Dar ve geniş yapraklı yabancı otlara karşı herbisit ilaçlaması, aynı zamanda arpa hastalıklarına karşı da ilaçlama yapılması lazım. Sulama, bölgemizde sulama ihtiyacı nadir yıllarda oluyor. Genelde yağış yeterli. Nadir yıllarda, çok kurak geçen aylarda, uzun süre kuraklığın olduğu yıllarda destekleme, sulama yapılması lazım. Gözlemlemek lazım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.